Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün Ulvi'nin hesabındayız. Ulvi sağ olsun etkinlik bitene kadar dayandı. Nasıl dayandığını sormayın çünkü her gün çıldırdı. O biriktirdi ve onun sandıklarını açacağız. Ulvi burada ve Anıl burada, bir de Kerem burada. Kerem'in mikrofonu yok şimdiden belirttim çünkü çok yankı yapıyor. Kapattırdım direkt. Ulvi, Kerem ve Anıl hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi bu çocuk
Bir tane sandık açtım, ondan destansı baş çıktı. Bunu bildirmem lazım.
nasıl baş çıktı lan?
Zeka başa gir. Bak ne çıkardım ben.
Ne zaman?
Ne zaman çıkardın lan bunu?
Bak o ortadaki.
Ha şu, şu, he.
Zeka bir tane sandık açtık.
Ha şu, tamam hatırladım. Ne, ne biçim Allah'ın nasıl bir şeyse.
Neyse. Neyse devam et.
Neyse başlayalım.
<laughs>
Şimdi ben dört kişiyiz. Ben kendime iki tane açıyorum. Diğerlerine sekizer tane kendi şanslarını açacağım.
Yok mu ikiden bir elli madalya?
Aynen aynen. Yok.
İki madalyon geldi.
Oha ya.
Aha. En güzel güzel.
Şimdi bu ilk sekizli garibim se- sesi çıkmayan Kerem'e gelsin.
Kerem'e. Mikrofonsuz.
Kerem.
Neyse.
Lan Kerem senin ben.
Aga be.
Bu sekizi Anıl'ın
Ulvi, Ulvi, Ulvi,
Yok yok.
Ana, a, Ulvi'ni mi?
Ulvi.
Ben en son.
Ulvi. Tamam lan ben.
Yok en son.
Hadi Anıl'ın şansın olsun. Anıl iki çıkardı.
Ya Ulvi ben senin.
Bakın burada şansınızı kullanmayın zaten.
Bence de.
Sandıklarda, sandıklarda kullanın. Ulvi bak. Ulvi hiç madalya <laughs> çıkaramaz.
Allah belanı. Zeki abam orada
Neyse.
<chuckles> Hiçbir şey çıkmadı.
sandık geldi. Oha üç tane. Ben o üç tane sandığı biriktirmek için
üç buradan geldi.
Ah be, on dokuzda kalmış premium.
aga be.
iki de burada kaldı. Aynen on dokuzda kalmış. Neyse.
Ödüllerden verir herhalde bir tane de R P'den.
otuz bir neyse geçelim. Eh. Şuradan ne veriyordu?
Hayda.
Unuttum. Bak.
Bak Scarlet Scarlet.
Tamam o onu aldık.
Destansı kötü.
Scarlet'imiz var.
Onu aldık zaten. Bak aldık.
Aldın onu.
Bak aldın.
Anam.
Devriye şapkası.
Zeki abi kalbim kırıldı. Öyle açmasın. Gaz ver.
Premium'la başlıyorum.
Zeki abi Crate'i en sona sakla.
Oy.
Tamam. Create en sona.
Şu set var ya.
Create en sona. Şimdi herkesin şansına birer tane açıyorum.
Hı. Dört.
Bak ilk mik
Onlu vurayım mı vurmayayım mı bak. Ben en son videolarımda gördünüz.
Vurma vurma.
Onlu vurayım mı vurmayayım mı?
Ha, vurmayalım.
Vurmayalım değil mi?
Vurursan bir kombin çıkarıyorsun da yok bence yapma.
Çünkü ben aşırı derecede onluya tilt oldum.
Bence vurmayalım.
Ayar oldum. Hiçbir şey vermiyor bana.
Ya bak video uzun olunca para daha çok geliyor. Onun için onu da no.
Ya oğlum videoyu karıştırma, şu an sandık açıyor.
Ya o da haklı bir yandan da neyse boş ver. Biz, onlu da şansımız yok bizim.
En doğru.
Lan teklide de şansımız yok ki. Neyse bu
Bu arada biz şanssızız.
Zeki abi açma.
ne oldu?
Ha tekli aç Zeki abi.
Tek yok yok tekli açıyorum.
Kafam kırıldı onu diye. Ana.
Onu açmaz oğlum, deli misin?
Tabi altıma bırak. Oldu. Anam. Ana.
Allah Allah.
Ay devriye şapkanı.
Lan var ya, şapka çıkma.
Anıl'ın Anıl'ın şansına.
Hı.
Ee, ben zaten şansımı burada kullanmak istemiyorum.
pubg Create'de kullanmak istiyor.
Gömleğimiz var. Vay ananı avradını.
Güzel.
Anıl'ın ses bir anda içine kaçtı.
Ara. Büyük ihtimal şimdi sövüyor da.
<laughs> Kerem'in şansına.
Yok lan burada. Yok oğlum, çıksın yeter ki.
O Kerem'in sessiz sesi aşkına. Bum. Ana.
Ulvi'nin şansına.
Evet abi sonra senin şansın. Sen hiç açmadın. Allahu Ekber.
Muzo'nun
Ana.
Oğlum hiç şansınız yok ya.
şansına.
Ayıptır günahtır.
Aga be muzo.
Muzo'yu özledik ya. Vallahi bayağı özledik hem de.
Ee,
Muzo teşekkürler.
aa.
Enes'in şansına.
Zeki abi senin şansına bak. Ya Enes ama Zeki abi nah çıkar.
Dur.
Bu
Kesin
Rahmetli olsa bir
çıksın Enes abi.
kes, kesin
şeyler çık.
Bu çıksın Enes abiye Royal Pass alıyor.
pezevenk gömleği çıktı.
Ha, ayakkabı.
Ayakkabı kullansın öyle be.
Hadi hadi bu da benim şansıma.
Tam boş boş belli.
Heh Allah aşkına.
Kesin boş. Kesin pezevenk gömleği.
Destansı. Yok tamam.
<chuckles> Turuncu ya turuncu nereden yeşil.
Allah. Zeki abi kaç sandık kaldı?
Son üç.
üç.
Bir. Yok lan üçmüş.
Sen hariç herkesin şansına abi bu arada.
Aynen.
Bu üç. İlk, ilk Ulvi, ilk Ulvi, sonra Kerem, sonra ben.
Tamam. Aynen bu sefer seni en sona bırakalım. Ulvi gelsin bakalım. Sonra demeyin bana bak gerçekten onlu da benim hiç şansım yok.
Haydi bismillah. Bak hissettim.
Kerem'in şansı.
Bak. Bak pezmek gömleğinden sonra en kötü gömlek o.
<chuckles>
Bu da Anıl'ın şansı.
Ama Zeki abi Enes'e girsin.
Oğlum bak burada kullanmıyoruz. Burada tamam bir tane aldık. Önemli olan şeyde almak.
Ama
Oğlum ben harbi şanslıyım ya.
ben bu başı oyuna koyanın
Bir şey diyebilir miyim? Biz niye baş uzmanıyız arkadaş?
bak vallahi bir tane kıyafet çıkardım. O baş o bu oyuna koyanın da bu başı yaradan.
Tüh yavaş.
Oğlum ne oluyor lan?
Ulvi bak senin sevdiğin burada.
Ana bir dakika bak bu kıyafet çıksın ben bu başa bir
Burada iş, P U B G Create'de bir de işgalci seti var. O çıksa var ya ana.
Üf, mükemmel olur. Evet.
Zeki abi bak bu klasik en sevdiğim set var.
Başlayalım.
Bir de arabası.
Evet. Sen onu çok seviyorsun belli zaten. Onu biliyoruz da.
O çıksın.
Neyse bir de sıfır olabilir.
Zeki abi zaten, Zeki abi zaten gelmeyecek. Klasik. Yani biliyorum.
Klasik.
Klasik verecek bence bir şey. Bir silah deseni verecek.
Yani klasik. Aha verdi bak.
Mükemmel bir gözlük.
Aa destansı.
<chuckles> Az önce çıktı oğlum, daha ne istiyorsun?
Onu ben ne yapayım?
Hayır.
Takarsın kafana.
Bir de bir şey diyebilir miyim? Bak bir şey göstereceğim. Ya adamda bir tane destansı set var. Üç
Üç
Üç iki
tane <laughs> üç tane kafalık var.
kafa.
Bütün sevdiğim setlerin yemin ediyorum kafası çıkıyor.
Biz baş uzmanıyız oğlum, bilmiyor musun?
Hey
Anca baş.
Eğer e,
Kerem, Zeki Kerem şey diyor, benim şansımı onunla aç diyor.
eğer baş çıkarmak istiyorsanız
Benim şansım derken Anıl'ın şansını onunla açsın diyor.
Yok abi ben onunla açmam. Ben onludan tiksindim. Son iki videomu gördünüz.
plastik.
Yani.
Ee, Zeki abi, Zeki abi ben, ben o onluyu açıp Zeki abi anan.
<chuckles>
<laughs>
Oğlum niye parçalamıyorsun oğlum şunu?
Zeki abi
İki tane.
onun Allah belası.
Kaç gümüş ediyor la o?
Gelecek gelecek.
Silmek olsa silerim.
Gelecek gelecek.
Ya benim şansımı açın ya bundan sonra.
Zeki abi totemler çıkmış.
Açalım. Totem to
Açalım bir kaf bir başımızda. Bak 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 dönüyor.
Ben senin ben.
Hadi analı şansına.
Zeki abi ben bunlara
İsmimi alınca oyun döndürüyor nedense bu sandığı.
Bak.
Anıl.
Boş. Boş.
Tamam.
Enes'e girsin.
Çünkü döndü.
Enes'e girsin. Enes'e girsin.
O kertenkele M dört girecek zaten.
Totem. Ön kas.
Neyse.
Uy bol kurt.
Bunu hızlı hızlı açacağım çünkü bütün madalyonu, sandığı orada harcayacağım. O net.
Ee, Zeki abi zaten kaç tane sandık kaldı?
Benim şansıma skip'le.
Zeki abi geçe basmayın.
Boş.
Ciğerim soluyor.
Ke geçe basmasak bence.
Ya biraz
Benim şansım arkadaşlar.
Bence.
aynen. Hadi bakalım.
O kadar. Kaç sandık kaldı? E, iki kaldı herhalde.
Bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Ya dönüyor anan.
Ana.
Kaç kaldı?
O
Ben bu
dört.
gözlüğü buraya
başları çıkar. Lan fazlaymış.
Bu benim şansıma.
herkes. Zeki abi benim şansımı açmadım ya.
Sonra o Kerem'in, sonra Ulvi'nin, sonra benim. Mikrofonsuz Kerem'in şansına şimdi.
Bende bir şey yok. Ben tamamen bugün yokum yani. Hayır, abdest aldım geldim yani.
Bugün ben varım. Bu Kerem'in şansına.
Kerem'in şansına.
Kerem.
Mikrofonsuz Kerem döndürmeyi severdi. Çok sever. Ananı.
Abi yeter yeter yeter.
Ama ben bu gözlüğü çıkaran
Banlayamıyoruz mu biz bu itemi?
yemin ediyorum.
<laughs> Ulvi'nin şansına.
Parçala abi şunu ya. Bir parçala ya.
En sonu.
Yemin ediyorum bir de dönüyor ya.
Ee,
He ya dönmesi bir de heyecanlanıyor.
Mor da.
Anıl'ın şansı.
Bana
Bana bir şey vermez bu klasik.
Anıl. Anıl artı Enes'e girsin. Eşittir destansı.
E be.
Aha bak
He bak
Ana.
destansı geldi.
destansı. Of destansıya
on,
Zeki abi.
bak. Bembeyaz.
on sekiz sandık madalyonda var. Burada kaç tane var?
Zeki abi Crack'te bassak söverim.
yirmi dört yok yirmi iki mi oluyor?
otuz iki.
Zeki abi bunu totem yapıp açacağız ha.
sekiz dört. otuz iki. Yani.
iki üç tane aç öylesine.
Bir dakika. Şimdi
otuz iki sandık ey maşallah.
ee, bunu bu Meltem'in şansı, Meltem miydi? Aynen.
He Meltem.
Yok.
Tüm chat'i sayarım abi tüm chat.
Meltem'in şansı. Yok. Bak o kızın şansı var. Umarım burada da kullandırır.
Kim la?
Meltem abla var ya onun.
Ne bileyim.
Ama onun burada olması lazım ve hesabın içinde. <chuckles>
Bence de.
Aynen ya.
Zeki abi, Mustafa abi şansını aç.
Oo, Simon Campos. Her türlü onun bir şansı vardır.
Mustafa T D iki milyon otuz bir milyon kardeşimiz.
T diyor.
Çok güzel söyledi.
Ya be Enes abinin şansına çak. Adam bire girsin girsin diyoruz.
Tamam hadi Enes'in şansına.
Enes abimizin şansı.
He.
Kesin pezevenk gömleği ya da oduncu gömleği.
Zeki abi. Bir şey çıkmıyor. Canım gidiyor.
Anıl oğlum bak sende varsa herhalde. Anıl sende herhalde her şey.
Zeki abi.
Hı.
Orada çarpıya basıp aç. Böyle yapınca oyun bizi zengin sanıyor.
Tamam. Aha. Açtım. Son on kalmış.
Hı. Ana. Bak.
Verecek verecek. Ben eminim ya. Verdi bak.
Zeki abi bak. Bunu söylediysen nah.
Ale.
Buradan bir dönüp kertenkele M dört vereceğim.
Ale.
Çok büyük bir şey.
Allah'ım. İnşallah oyun gümüş parçacık bir de pezevenk gömleği verir. Amin.
İyi ki burada gümüş parça var mı
Dur.
Hakikat.
burada gümüş parça?
Yok.
Yok lan.
Oduncu gömleği.
İyi ki yok. İyi ki
Allah
İyi ki yok.
yok.
belanı.
Yok yani. Ama yok da alt tarafta çok şey var yani.
Zeki abi totem başlayalım.
Hani buradan sonrası şey zaten.
Zeki abi bak totem yapalım bence.
Ben işgalci setini giyip tamamen
İşgalci.
Hı.
Ananı
işgalci
Allah.
avradını.
işgalci olup
İşgali çıksın zaten başka bir şey istemiyorum.
İşgal çıkırsa karakteri erkeğe yap daha güzel olur.
yani
He he. Doğru diyor. Ha, çıktı da biz plan yapıyoruz değil mi?
Allah Allah. Biz bu quit mi atsak abi şeyden?
benzeri çıktı. Ben bir ee,
Sandık yerinde. Askeri sandık atacağız da.
Peki asker sandık aç da asker sandık açamıyor.
dört bin altı yüz gümüş var.
şuraya bir girip çıkayım hemen. Evet. Az şeye gittik geldik.
Hop.
Eğlence parkına.
Selamünaleyküm.
Bir de dediler ki kıyafet değiştir abi. E şunu giyeyim. Bak oku.
Victor Reis.
Victory, Victory.
Anca dediler ki üç tane çıktı.
Peki abi şu gözlüğü parçala ne oldu?
Yok en sona.
Onu
Neyse.
Ya bak gene çıkacak diyeceğim de sandığı değişti.
o benim ekmeğim. Dokunma.
Bastım.
Allahu Ekber.
Bir totem de var dediler.
Oyun biz fakir.
Ee, eğlence parkına gir çık bir şeyler verirler diyordur.
Ana biz fakir.
Hadi Zeynep ablanın şansına çık.
Allahu Ekber. Anam.
Dört tane olmuş bunun.
Zeynep ablanın şansına bak.
Zeki abi, Zeki abi, Enes abi bu video izlerken gülecek.
Hadi bakalım. Zeynep'in şansı varsa. Çok gülecek. Bir şey çıkaramasak gülecek. Net gülecek. Biraz askeri mi?
Çanta çıktı ki.
Ateş abinin şansına.
Adam parayı da bitirmiş.
Zeki abi açamıyoruz, açamıyoruz.
Allah'ım. Adam parayı da bitirmiş. Yani düşün orayı da kullanamıyorum.
Abi ben her yeri kullanarak oradaki hevesimi gideriyorum. Zeki abi biz böyle açalım.
Oğlum ben
Nah çıkar.
ben bir tane geçti açabilir miyim ya?
Bir şey yapalım.
Bak.
He, aç tamam.
Hadi oğlum bismillah.
Nah çıkar da. He, çıkmadı zaten. O çıksaydı orada patlardı.
İki tane istiyoruz da o bir taneyi de ver.
Of of. Oğlum bu ne ya?
Peki.
Anca baş uzmanıyız ya.
Zeki abi ver şunu.
Oğlum bir şey ver lan. Burada daha
Bir benim
Zeki abi totem.
dönmedi ha.
şansım var. Benim şansım arkadaş.
He. Anıl. Anıl kardeşim.
Ano sen de
Yok ha bu daha.
Zeki abi totem yapmamız lazım.
gittin.
Zeki abi sandık bitti. Ana hiç. Zeki abi D P'ye bas. Bak söylüyorum. Heh, fakir ki. Aha işte böyle.
Şunu da çıkar. Bu, sen bir git. Sen de git. Hah. Ben fakirim. Bana Allah aşkına bir şey ver ya.
Hı, biz fakir. Yok Zeki abi biz fakir değiliz. Biz onları istiyoruz. Allah aşkına bize öyle kıyafetler var.
Adam tersten vurmaya çalışıyor.
Ne oluyor?
Al.
Ananası hakikaten verdi.
Bak şunu son seviye yapıp el...
Mesela onu full yap.
Heh. Aha da açtım.
Ve madalyon geliyor. Zeki abi bir şey çıkmadı. Ağlıyorum ben.
Ya arkadaş saçma sapan ya.
elli
Lan burada bir tane döndüremedim.
Yok. Buraya gitti bu arada. Siz hala açıyorsunuz ama.
Zeki abi. Ehe, doğru. Zeki abi artık bu G G buradan bir şey çıkmaz. Ben ağlıyorum. Hadi eyvallah.
Hı hı, siz gidin.
Oğlum bu ne?
Unutun.
Bir şey çıkmayınca oyundan çıkak gerek artık yani yeter, bir şey ver.
<chuckles>
Lan Crate'de bir şey dönmedi. Topu topu döndürdüğüm zaten üç dört tane. Lan inşallah bir şey verir.
Biz bence onlaşmalıydık.
Ana.
Yok mu bir cenabetlerin şansını açmak?
Abi vallahi bir tane iki tane tek tek geçti açacağım ya.
Aç abi.
Zeki abi aç. Zeki abi um, ümitim.
Oy iyi bari.
He. Yemin ediyorum, yemin ediyorum sevinmedim. Zaten vermesi lazımdı bu zamana kadar.
Ben seviniyorum oğlum.
Yani
Çünkü bende yok.
kas çıktı.
Ben sevin.
Çanta çıktı. Destansı baş çıktı.
Başka hiçbir şey.
Ay, işgalci çantası.
Onun
Oh.
Zeki abi üç tane çanta oldu.
İşgalci çantası.
Yoksa iki tane, üç tane.
Çok iyi oldu bu.
Bak ben oyundan çık demesem hiçbiri çıkmayacak. O kadar arkadaş.
Çık, yok ben söyler. Ben söylerdim. Haydi lan. Mezarcı taktiği lan bu.
Yo.
Anan yok Zeki abi bizim şansımız bitti.
Hadi lan. Lan oğlum bak.
Yeniden herkes bir bir yapın.
Yok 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 gelecek.
O ben seti verdi diye korktum. <chuckles>
Zeki abi sese mi gitti?
Oğlum ne çıktı?
Dövüşçü pantolonu. Artık hepsini öğrendim ha adım.
Şu çıktı. Güzelmiş.
Bak bu
Beğendim. Güzelmiş.
Ana çantayla çanta ya yok.
Yok.
Çanta çıktı mı?
Bu değil bu değil.
Şu çıktı.
Onun yanındaki.
Şu çıktı. İşgalci çantası çıktı da.
Ya onu biliyorum da kaskla şey yaptım. Karıştırdım.
Diğeri hangisiydi çantanın? Ha öbür öbür sandıkta çıkmıştı değil mi?
Öbür sandım.
O diğer sandıkta.
Kaç kaldı? Son on sandık. Hadi lan yaparsın bunu.
Yaparsın yap. Bir onunla onunla oluyor mu madalyonu?
Yok. Hep tek tek.
Yok, yok aman ya. Hadi lan.
Ay şu mor olunca arka kertenkele M dört sanıyor. Onun da arkası mor ya.
Gelecek ya. Ben son sandıklardan umutluyum hala. Çok güzel.
Vermeyecek verme. Aha bir tane setimiz oldu var. Sıkıldığımda giyerim.
Premium'daki set miydi ya?
Yok. Grey değil herhalde. Premium yok zaten şu an. Özel sandık var.
Hadi lan sonlarda.
Kaç tane oldu lan bunda?
Peki ben iyi.
O şey var ya beyaz pantolon.
Hmm.
otuz tane oldu onda.
Hadi lan.
Zeki abi hadi lan.
Son sandıklar. Son sandıklar be. Lan hadi bak açıldın.
Zeki abi yemin ediyorum.
Açıldın. Kask verdin. Çanta verdin. Set verdin. Bir de M dördü ver be.
Kaçtı bence bir şey verecek. Zeki abi yemin ediyorum kanım donuyor.
Son beş. Hadi.
Zeki abi sen son beş deyince daha da ağlamam geldi.
beşte iki mi? Yok. Neyse. Ay senin
Yok.
dört.
o.
Abi. üç, iki, bir. Hiçbir şey.
Bence çıkacak ya son sandıklarda bir şey. üç.
Son sandıkta kertenkele versin zaten ben geliyorum.
Ulvi'nin şan Ulvi bu senin şansın o.
Biraz oyun.
Benim şansım.
Diğeri, diğeri Kerem, diğeri de benim.
Bu benim.
iki.
Ha.
Bu Kerem'in mikrofonsuz.
Of. Zeki abi sonda son sandığı şey aç. Zeki abi dur.
Hadi lan benim şansıma bu.
Son sandık.
Zeki abi son sandık mı?
Evet.
Nasıl bir şans ya?
Bir tane hikayenin sonuna geldik.
Peki ya maskesini, şey, maskesini, çantasını, her şeyini
Zeki abi. Zeki abi ben gözümü kapatıyorum. Zeki abi yemin ediyorum gözümü kapatıyorum ne çıktığını söyle.
kaskı çıkarabiliyor mu? Heh. Adamı da erkeğe al bari. Uf vücutlar.
<laughs> Lan bak şunu verdin.
Zeki abi gözümü kapatıyorum ben.
Bunu da verdin. Lan bari biraz çaprazına git şunu ver be. Bastım.
Zeki abi gözümü kapattım.
Emojisi bile iyi ya.
Mükemmel ya. Hadi oğlum.
Globalda daha iyi de.
M yirmi dört çıktı.
Diyorum bak benim şansıma.
Ee,
Bak son şans benim. Niye hep benim şansımı açmadınız?
Zeki abi bak belki bir şey.
Bak şu çıktı ya. Ya bunun altındakini verecektin. Çaprazındakini be.
Zeki abi bak bir tane sandık belki gelir bir yerde. R P'den falan.
R P'den bir üç dört tane şey.
Aa, gelsin ben başka. Aha.
Aha.
Kredi gelme ihtimali var.
Var. Geldi.
Hadi.
Geldi mi?
Hadi.
Aha.
Geldi bu arada. yirmi yedi mi neydi bir şey? Heh, gene başladı
Bunu,
Oğlum gene de kötü.
ha.
Zeki abi bunları alma Zeki abi.
Gene, gene de kötü bir şey çıkarmamışız ha.
Ben sizin klana girecektim de klan altmış altmış dolu.
Zeki abi kötü bu. Zeki abi hepsini al bir.
Ha niye aldın? Alacağım hepsini.
Aa gümüşlerle acaba M yedi alınıyor mu? Oy.
Hadi be üçmüş.
Aha. Kredi ver lan. Ana.
Rate vermiyor burası. Sadece klasik kupon parçacığı verir.
Bilmiyorum.
Mal oyun biliyor zaten klasikten bir şey vermeyeceğini.
<laughs>
İnadına klasik veriyor.
Aha.
Her yer klasik.
Evet.
Kaç daha?
Geldik.
Aha.
Allah.
Aha.
Aga be.
Son sandığımız.
Zeki abi
Bunu benim şansıma mı açacağız ya?
Yine şeyi kombinini giyeceğim.
bu. Hı. Evet, tamam ben de kapattım.
Hazır mısınız? İnşallah bir
Tamam, ben de kapatıyorum. Okey'e tıkladığın an kapatacağım yemin ediyorum. Kapatacağım söz.
Evet.
döne, dönme sesini duyarız inşallah.
Hı.
Kapattım. Hadi benim şans oyun oyun bak benim şansıma.
Kapattım.
Kimseye şans değil. Sadece ben.
Bu.
Çıkmadı. Dönmedi.
Ah. Neyse çantasıyla idare edelim. Yani çantası da iyidir. Yani neler çıkardık? İki tabi zaten R P'den geldi. Şu set güzelmiş, kötü de değil. Allah var. Bir tane bu kaskı sevdim ama.
Hı, bu.
Diğerlerinden daha iyi. Şunlar çıktı. Burada Allah'ına
Onun Allah belasını versin.
çanta bir çı-, bu
Daha ne istiyorsun oğlum destansı?
Onu o yaraya koyanın yaratıcının da oraya koyalım diyen oyunun da
çıktı. Bir de bu çıktı. Tabii ki işgalciyi kullanacağız. Şimdi
Nasıl?
şuradan bir hava geldi. Kuzucuğunun şansını açmıştık.
e, bu tavayı unutmuştum.
Sonra M yirmi dört geldi. Deseni yokmuş, güzel oldu.
Peki bir yerlerden yine sandık gelebilir.
Niye lan? Geldi ya oğlum, daha ne istiyorsun?
Ağlamak istiyorum. Vallahi ağlamak istiyorum. Ağlarım.
Ya aslında kötü değil.
Zeki abi.
Bence güzel oldu.
Zeki abi ben bu sandıkları toplamak için elli gün verdim. Ve çıkan bir tane mor.
Bak orası öyle bak. Orası öyle.
Ben gibi onu oğlum açın direkt.
Bak şimdi
Üç tane aynı gözlüğü veren oyun adaletini öpeyim.
hatta ben şunu bir parçalayayım ya.
Parçalı böyle. Oy.
Kaç gümüş geldi?
dokuz yüz yirmi yedi geldi.
Oha. Zeki abi bak Beril alabiliyorum. Bari onu seveyim.
bin yedi yüz doksan iki.
Yok alamıyorum.
Senin al.
Niye? Kaç ki?
bin dokuz yüz yirmi.
Ha. Az kalmış.
Neyse.
Yani yüz bir şey.
Ağlayacağım.
Evet. Yani biz kertenkele M dört için bayağı bir uğraştık. Hatta yani Ulvi için bayağı bir üzüldü de. Neyse ortak olanla idare edeceğiz. Adama destansı set falan çıkmıyor. Anca destansı baş çıkıyor.
Baş çıksın baş çıksın. Yemin ediyorum bak bu oyunda baş olmasa.
Ee, yani bu şekilde oldu. Elindeki M yirmi dört, kafasındaki destansı set, işgalci e, çantası, yani güzel açılım oldu
İkisini de ben çıkardım.
Ben
ama biz istediklerimizi alamadığımız için tabii ki biz mutsuz ayrılıyoruz buradan.
bir şey söyleyeyim. İki tane mor set çıksaydı belki üzülmezdim.
Biz niye her şeyin en
Yani
İki tane.
iyisini istiyoruz?
mor diyor. Hani adam şey de istemiyor ki.
İki tane çıksın.
Hani destansı da istemiyor ya da e- efsane istemiyor.
Destansı istemiyorum.
De, sürekli değiştireceği bir kıyafet istiyor ama bu da iyi. Neyse Ulvi'cim çok teşekkür ediyorum biriktirdiğin için. Yine buraya etkinlikler devam edecek tabii ki. İlla ki bu elli günlük etkinlik bittikten sonra, günü dolduktan sonra yine gelecektir.
Ee,
Yeni e, güncellemeyle beraber e, etkinlikler fazla fazla bekliyorum. Çünkü bu sezonki e, iki R P oldu. Çok fazla etkinlik gelmedi ama bir sonrakinde bayağı bir etkinlik geleceğini düşünüyorum. Yani etkinlik gelince siz de açabilirsiniz. Biriktirip bana da gönderebilirsiniz. Tabii şansıma güveniyorsanız. Tabii son birkaç videodur şansım yok ama
İşte bana verin ya.
Anıl tabii burada
Zeki abi biz bu videoyu
Ben açarım.
olacak.
atmayalım.
At alacağız. Yani bir şey çıkaramadık diye yani her zaman da iyi bir şey çıkaracak halimiz yok. Şanssız olduğumuz anlar.
Haftalardır iyi bir şey çıkarıyor.
Yani benim videolara görünce bunlar çok iyi bana göre.
Ne?
Çok çok iyi. Yani onu vurup da hiçbirinin dönmediğini gördüm ben. Neyse olan oldu. Bir sonrakinde öyle yaparız. Direkt
Klasiğime laf etmeyin, bana iki buz M dört verdi, teşekkür ederim.
o globalde canım benim. Sendeki şans zaten
U M P, U
Lan
kimse de yok.
M P de verdi. U M P de verdi.
adam hesap adam global hesapta iki tane buz diyar M dört çıkarıyor.
O az desen de verdi. Teşekkür ederim.
Biz gariban iki tane mor kıyafet istiyoruz.
<laughs> Neyse
<chuckles>
Biz de sonra gelmiş Play Store yazacağız ki.
arkadaşlar. Biz boş yapmaya devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.